Eğer yok ben akıllandım, bana hizmet etmeyen insan ve olayları hayatımdan çıkardım ve hayallerimin peşinden gitmek için yola çıktım, buna niyet ettim diyorsanız, yirmi dokuz Kasım itibariyle hayatınıza yeni alacağınız insanlar, sevgiliniz olabilir, arkadaşlar olabilir, tanıştığınız kişiler olabilir, kuracağınız bağlantılar olabilir. Size maddi anlamda güç getirecek öyle güzel kapılar açacak ki. Siz kendinizi yeniliklere açın, siz kendinizi hedefleriniz uğruna böyle motive edin. Güzellikler yavaş yavaş hayatınıza akmaya başlayacak. Çünkü Satürn bunu sorgulattı. Aynı burçların bir de kötü tarafta olanları vardı. Siz de maddi manevi konularda nefsinize yenik düştüyseniz eğer, birilerinin hayallerini bile isteye kıydıysanız, kırdıysanız çok pardon, eğer kırdıysanız ve tek hedefiniz maddi olarak ben kendime bir taht yapayım da ben kendimi sağlama alayım da gerisi ne olursa olsun motivasyonuyla devam ettiyse eğer, işte o yolda kazandığınız her ne varsa kaybetme aşamasına gireceksiniz. Ve bu süreç oldukça uzun sürecek. Umarım maddi konularla alakalı, yani aslında maddi ya da manevi olarak nefsine yenik düşmeyenlerdensinizdir.